Sonra siz Almanya'ya yerleştiniz. Gitgeller vardı ama artık geçen sene mi tam olarak karar verdin?
Evet, tamamen okulu da evet.
Evet.
Yani belki de bu altı Şubat depremi de beni çok tetikledi.
Hmm.
Oradaki koordinasyonlar, oradaki kaos, oradaki insan, hep şunu düşündüm. Ya bir gün İstanbul'da da bir deprem olsa ve ben Kartal'ın tedavisi için hiçbir şey bulamazsam.
Evet.
Hani hep hani böyle kalp nakli sonuçta ilacın bir saat aksasa bir şey olsa e, çok vahim bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden dedim ki yok, ben burada güvende hissedemiyorum kendimi ve Kartal'ı, gitmem lazım.
E, gittiniz, orada yepyeni bir hayat kurmaya çalıştınız. Bir de sana daha farklı ihtiyacı olan da bir çocuk varsa bambaşka bir ülkede dilini bilmediğin, kültürünü bilmediğin, e, bir yerde yaşamaya başlamak gerçekten çok zor. Ama bir şekilde her zamanki gülümsemenle, pozitif enerjinle, bazen, e, çok açık davranarak içinde yaşadığın duyguları anlatmanla beraber ne, e, oturtturdun. E, Levent bir şekilde bir şeyler yapıyor. Sen D J'lik yapıyorsun düğünlerde, nişanlarda. Düğün, nişan ve kınalarınızda müzisyen anne, Almanya'da yanınızda.
D J Ahu.
<laughs>